Efendim dede. Yavuz oğlum, senin şu Mısır, senin şu 8 yılın nasıl 80 yıla sığdırdın? Dede ben de tahta geçer geçmez hemen isyan bastırmaya gittim be. Ben neden yapamadım? Ben daha uzun saltanat sürdüm. Ben neler yapardım? Dede sen de 1446'dan hemen <clears throat> hemen yani İstanbul'u fethetmeye kalksaydın da farklı kutsal fetihler yapardın. Doğru diyorsun. İcatları bırakın. Benim ampulüm sizin iyi, benim icatlar sizin iyi fethetmelerinize yeter. Oğlum, adi o icatlar benim. Bak şimdi. Şimdi Edison, seni bir tane döveceğim. Hem sen iş adamısın oğlum, bilim adamı mısın? Nasıl icat edeceksin önce şeyi? Bana ne? Zaten bana ne? Bütün böyle icatlar falan benim. Bak Tesla diyorum. Bak Edison. Şimdi seni bir tane döveceğim, göreceksin. İstersen bak sen kanalın sahibine sor, yönetmene, bakalım ne diyecek. Hmm. Hiç şansın yok. Ampulü falan ben icat ettim. Şş, Bilgivi. Efendim, ampulü kim icat etti? Tabii ki sen icat ettin. Heh, bak gördün mü Edison? İşte böyle olur. Bak Tesla. Şimdi bak. <clears throat> Bak Bilgivi söylüyor diye öyle mi olacak? İstersen dünyanın en iyi tarihçisine sor. En çok tarih kitabı okuyan kişi Bilgivi olduğundan <laughs> ben icat ettim. Of ya, yenilgiyi kabul ediyorum. Merak etmeyin, benim 8 yılda 80 yıllık iş yapışım. Şimdi Yeniçeri gibi Osmanlı tokadını koyacağım. Hepinizin icatları yerle bir olacak. Abi özür dileriz, yapma yahu. Ben de özür dilerim.